Bu tarafa toplanacağız. Karşıdan karşıya geçelim. Vali Bey amcamızla beraber ne yapıyoruz? Kırmızı çizgimizi boyayacağız.
Ön tarafı boşaltalım hemen. Biraz biraz uzaklaş. Fotoğraf alacağız.
Zabıta arkadaşım gelsin. Gelsin. Kartonu da çekelim Ahmet Bey. Kartonu da çekelim.
Hadi biraz daha.
Sen gel. Bırakayım ablacığım, nasıl? Şekerli şey var. Kolonya. Kolonya versin arkadaşlar. Ne iş yapıyor?
Ben öğrenciyim. Bitlis Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Sağ ol. Trafik haftasındayız. Kurallara uyuyoruz.
Çocuklarımız için kemerimizi takıyoruz, telefonla konuşmuyoruz. İyi yolculuklar diliyorum.
Her yıl olduğu gibi İçişleri Bakanlığımız tarafından trafik haftası kapsamında düzenlenen biz de etkinlikte arkadaşlarımızla beraberiz. Bu yılki mottomuz, sloganımız bu yolda sana çok güveniyoruz. Bunun anlamı vatandaşlarımızın yaya geçitleri başta olmak üzere emniyet kemeri, efendim, e, hız sınırları, trafik işaret ve işaretçilerine uyulması konusundaki bütün trafik kurallarına uyması konusunda kendilerine güvenimizi ifade ediyoruz. Az önce bir okulumuzun önünde çocuklarımızla beraber yaya geçitlerindeki farkındalığı artırmak için e, kırmızı boyayla e, boyama etkinliği yaptık.